Merhaba, merhaba. Şükür kavuşturana diyelim. Hakikaten öyle çünkü bu kaydı, bu yayını dün bu saatlerde yapacaktım. Fakat başıma talihsiz bir olay geldi. Zaten terslikler bir süredir birbirini takip ediyor. Siz de farkındasınız. Ee, işte dostumun vefatını hatırladım. İşte e, yorumlardaki bazı insanlar, ya bu yorumlarda yazan insanların kullandığı bir kelime var. Kızıyorsunuz diyorlar bana. Ya ben tanımadığım bir insana niye kızayım ki? Bundan önceki yayınımda Engin Domaniç müteveffa kardeşimin lafını söylüyorum. Diyorum ki bir daha görmeyeceğim. Daha doğrusu bir e, takipçiye veya bir e, aboneye veya bir dosta, bir arkadaşa, yani burada tanımıyorum, tanımadığım için ben niye kızayım? İnsan tanıdığı insana kızar, bildiği, gördüğü, e, do, do, dostane veya arkadaşça e, fiziki temas ederek de görüştüğü bir insana kızabilir. Hiç görmediği bir insana yazdığı iki kelime için ben niye kızayım? Ben sadece yanlışlığını, Türkçesini, vurguladığı e, konuların e, doğru olmadığını filan izaha çalışacak kadar salak saf bir herifim. Herkes bana diyor ki abi kaldır, engelle, geç diyor, yani eşim, dostum. Ben hala bazı insanlara ya öyle dediniz ama böyle, ben şöyle demiştim ama siz böyle an- diye anlatmaya uğraşıyorum. Hayır, bundan sonra öyle yapmıyorum. Engelliyorum, kaldırıyorum, hatta şikayet ediyorum. Yani bu ne ya? Yani kusuruma bakmayın, dün şöyle bir şey oldu. Ben tam böyle kodum işte kamera falan filan, işte ışık şu bu tamamdır filan. Abi tripodun ayağı lak dedi çıktı, langırt diye gitti mi tam üçüncü beşinci dakikasında. Dedim ki hey Faruk dedim ya. Yani iki elinle bir şeyini şey ettiremiyorsun Faruk dedim. Kendime kızdım. Bak kendime kızdım. Kendime kızma hakkım var. Tamam mı? Heh. Niye? Ya doğru dürüst bir tripod al. İşte insanlar oradan uyarıyor. Bir mikrofon al. Ama yapamadık işte. Yok taşınmaydı, yok zatürreydi, yok taşındık, yerleşmeydi. Şimdi başka bir problem çıktı abi. Ev feci güneş alıyor. Bunun durdurulması lazım, pergole yapılması lazım, şu bu falan. Ya bildiğiniz gibi değil. Hayat öyle hani işte ha, yerleş işte taşındım tamam iş bitti. Hayır. Ya şu Hayırlısıyla hiç kimse sevmemiş abi bu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği hikayesini. Sanıyorum ki veya ben komplekse kapıldım veya işte e, yorumlardan anladığım kadarıyla e, kimseyi sarmamış abi. Bazıları diyor ki abi geç bunu. Bir, birisi diyor ki ya Rabbim öleceğim abi. E, diyor ki e, abi diyor askerlik. Ya kardeşim riskli hikayeler. Şimdi vallahi avukatımı arayacağım. elli sene oldu, mürürü zamana, zaman aşımına uğradı mı? Bu konulardan bahsedebilir miyim? Soracağım. Askerlikte çünkü benim seksen altı tane firarım var kardeşim. Bir sürü de icraatım var. Şimdi ben bunları anlatırım. elli sene sonra abi paket olurum. Anlatamıyorum abi. Yazıyorum altına, diyorum ki kardeşim bu riskli konular, askerlik bu diyorum. Anlayışla karşıla diyorum. Herif iki, iki e, seans sonra abi askerlik hikayeni bekliyoruz diyor filan bilmem ne diyor. Ya inanılır tipler yok aramızda ya. Ötekisi işte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni anlatıyorum. E, beynimi patlatıyorum, hafızamı patlatıyorum. Beynim akıyor kulağımdan. E, diyor ki e, işte diyor şahmatı siz mi yazdınız, onu bize anlatsanıza. Yok Aydan Şener'le şu. Ya kardeşim sen şunu bir seyret. Etmiyorsan da de ki kardeşim ben bunu sevmedim. Ara veriyorum, sen başka bir konuya geçince <laughs> tekrar takibe devam edeceğim de. Ya bu dünyanın en normal şeyi. Abi oradan devamlı bir tanesi de diyor ki alkış tutma ben uyurken dinliyorum seni diyor. Bak bak bak. Bak. <laughs> Evet, bir hanım demiş ki ya ben uyurken dinliyordum. El çırptın demiş, kulağımda patladı çünkü kulaklıklaydım demiş. Ya neler var aramızda yani. Kimseyi memnun edemiyoruz abi. Hadi gelin biz şu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Moskova'daki şu cenabet çekimleri toparlayalım abi. Bir Türkiye'ye getireyim. Siz sağ ben selamet olayım. Kimse sevmedi abi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni. O diyor ki işte ya diyor işte diyor gittin diyor Irina Miroshnichenko evliymiş. Ya ben ne bileyim evli olduğunu kardeşim. Hiç kimseye hiçbir şey beğendiremiyorsun bu ülkede. Ama nasıl yirmi üç senedir biz bu iktidarla yürüyoruz? Gel de çöz hadi. Hadi. Hiç kimseye hiçbir şeyi hiçbir şekilde beğendiremiyorsun. Hep başka bir şey istiyor. Hep üstünü istiyor. Hep üstünü istiyor. Ama yirmi üç senedir de böyle yaşıyorlar. Yaşıyorsunuz yani. Bunu yazanlar.
Evet, siz? Ha, kurunun yanında yaş, yaşın kurunda yanında kuru falan yanıyor. Tabii o ayrı dava. Şimdi diyeceksiniz ki efendim ben vermedim oy filan. Tamam olur, tamam okey. Ama tatmin olmuyor abi. Tatmin olmuyor kimse. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, K G B'si, Irina Miroshnichenko'su, Türkan Şoray'ı, Allası Golova'sı, işte büyücüsü, şusu, Yılmaz Duru'su, o bu falan, sağa saptık, sola saptık, K G B orada mı, aldılar mı, yok mu olacağız falan. Abi, askerlik hikayene ne zaman devam edeceksin? Efendim? Abi, şahmatı sen mi yazdın? Onu niye anlatmıyorsun? Abi, Aydan Şener'le bir dizi çekmiştin. Orada çok iyiydi. Onu niye anlatmıyorsun? Bir tanesi de diyor ki Dee Dee Bridgewater'la diyor ilişkini anlatır mısın? Buyur abi. Bir tane kadın yazıyor, diyor ki biz sizin ilişkilerinizi dinlemek istemiyoruz diyor. Bir tanesi de oradan diyor ki e, Dee Dee Bridgewater'la ilişkinizi anlatmayacak mısınız? Hayır, anlatmayacağım kardeşim. Özel o. Oh. Ay. <laughs> Tamam. <laughs> Sizi de boğmayayım. Tamam mı? E, tripod kırıldı, şey e, telefon yerlere düştü. Böyle şikayetler var. Ben bu şikayetlere karşı ben de şikayetçiyim abi. E, hadi o ortayı bulalım. E, e, bak, uyurken dinleyemezsiniz beni hanımefendi. Uyurken uykuluk masal anlatmıyoruz burada. Anlatabildim mi? Şaka yapıyorum yani. Lütfen alınmayın. Uyanın, dinleyin, seyredin. Teşekkür ediyorum. Şimdi hanımlar, beyler, arkadaşlar, dostlar, şu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Moskova seansını bir bitirelim abi. Bakınız. Gittik Irina Miroshnichenko'nun evinde vallahi billahi tallahi bir herifle karşılaştık. Arkada da bambaşka bir atmosfer, bambaşka boya rengi, bambaşka aksesuarlar. Koşa koşa geldik Yılmaz Duru'ya, dedik ki biz burada öleceğiz, ben burada yapamam, gitmemiz lazım, Irina'yı yok etmişler diye şikayet ettik mi ettik. Yılmaz Duru ne yaptı? Gayet sakin böyle falan yaptı. Faruk'cum dedi, hani o sırada bak ben kendimi tuzağa düşürüyorum ha. Hani çekmem filmi giderim. Aslında herif çekmememi gitmemi istiyor.
Hatırlayın, Sabah Duru gitmiş Türkiye'ye, zaten altımı oymaya başlamış. Ben şimdi desem ki kardeşim ben Irina Miroshnichenko ile ilişki yaşıyordum, kadını yok ettiler. Ben e, ülkede, bu ülkede benim can güvenliğim yok, ben dönüyorum, çekmiyorum desem, oh, Yılmaz Duru'nun çavdar ekmeğine böyle kalın bir tereyağı sürmüş olurum değil mi? Böyle hani böyle hakiki tereyağı, o günün yetmiş dokuzun Rus tereyağı böyle, oh. Tabii o da zaten onu istiyor belki. Bana diyor ki ya diyor işte diyor falan, hiç öyle moral vermiyor, başımı okşamıyor. Faruk'cum bir şey yok, sen merak etme, biz burada güvendeyiz, onların sistemi budur filan demiyor. Ben bunu nasıl şey yapıyorum? Babamla konuşuyorum telefonda. Hemen tabii ben Türkiye, İstanbul, alo bağlayın, bağlayın beni. İstanbul, babacığım, anacığım. Ya ben ana kuzusuyum o sırada. Babamla konuşuyoruz, dedim baba. Hani tabii saatler, hani bunları unutmayın. Hani o bağlantılar falan filan, yazdırıyorsun, bekliyorsun falan. Baba dedim, işte dedim böyle böyle oldu. Irina Miroshnichenko yok oldu. Ben işte şöyle gittim böyle. Oğlum dedi sakin ol. Tamam baba sakinim, ne diyorsun? Dedi ki oğlum bak, senin büyük baban Recep Peker dedi Atatürk'le beraber Türkiye'de Komünist Partisi kurulmasına öncülük ettiler. Okey dediler. Ha evet hatırlıyorum. Komünist Partisi kuruldu. Niye kuruldu? Çünkü Stalin'e, Lenin'e denmişti ki, çünkü altınla silah alınıyordu, yardımlar alınıyordu Rusya'dan, büyük yardımlar geliyordu o dönem. Atatürk de Rusya'nın, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin gazını almak için dedi ki, e tamam bizde bir komünist eğilim varsa hay hay bir bakalım dedi ve bir Komünist Partisi kuruluşuna okey dedi. Tarihi açın bakın. Hah. Bunda Recep Peker'in de parmağı var, tamam mı? Çünkü altın geliyor, silah geliyor ve bu ülkemizin o sırada hem altına hem silaha ihtiyacı var. Çünkü İkinci Dünya Savaşı kapıda. Atatürk görüyor zaten bunu. Geliyor diye. Zaten bunu söylüyor bütün röportajlarında. Yerli ve yabancı basına. Oh. Senin dedi büyük baban dedi böyle bir aksiyonun içinde olduğu için ve sonradan Komünist Parti kapatılıp da tüm komünistler <laughs> Atatürk'ün sivri zekasıyla listelendiği için hani büyük babana karşı orada bir tavır olabilir, dikkatli ol.
Hani Recep Peker'in torunu burada, paketleyelim, dürelim paketini. E, sigara böreği yapalım, dürüm yapalım. Hani bol soğanlı Adana dürüm olsun Faruk Peker. Recep Peker bize Atatürk'le beraber kazık atmıştı çünkü. Diyebilir diye kulağımı çekince <laughs> benim paniğim daha da büyüdü. E baba dedim, beni o zaman niye yolladınız anasını satayım Rusya'ya, ben hiç gelmeseydim buraya. Oğlum dedi sakin ol, orası da dedi hani güzel bir yer. Yaşamana bak, filmini çek, bir şey olmaz dedi. Sen dedi devlet misafirisin. Öyle ka- kaybolmazsın orada, merak etme dedi. Biz de kovalıyoruz dedi. Tabii babamın ne olduğunu da ben o saate kadar bilmiyordum yani. Sonra anlaşılacak bazı şeyler. Biraz sakinleştim tabii. Annemle de konuştum falan. O da ah evladım falan, o da kadınsı açıdan beni sükunete, anne, anaç olarak sükunete e, erdirdi. Babam da başka türlü. Okey. E, ve tabii kim var? Rüçhan abi var. Babamın Galatasaray'dan küçüğü ama kaliteli, entelektüel, sükunetli, gün görmüş adam. Ben hemen Rüçhan abiye koştum. Rüçhan abi, abi dedim gel. Geldi, oturduk ikimiz baş başa, Allah rahmet eylesin. Dedim Rüçhan abi böyle böyle oldu. Ne diyorsun oğlum dedi. Emin misin dedim. Eminim abi. Vay dedi. Heyecanlanma oğlum dedi. Bir şey yok dedi. Biz buradayız dedi. Baban şöyle diyor abi dedim. Annen böyle diyor abi dedim. Tamam dedi. Ben de varım dedi. Sen dedi sakin ol falan. Bu arada şunu da ekleyeyim size. Şimdi ben hani çok polisiye bir herifim, tamam mı? Benim yazdığım senaryolar işte mesela Şahmat. Bakın polisiye, tamam mı? İnce düşünüşlü zeka oyunları falan filan. Ben o zaman da böyle casusluk falan çok okumuşum. E, e, odamdan çıkarken mesela saç kılıyla çekmeceye, saç kılıyla kapıya böyle bant yapıyordum, tamam mı? O zaman Bond filmleri, Sean Connery falan seyretmişiz. Ben de böyle şey yapıyorum. Abi bir geldim bir gün. Ne çekmece kalmış ne dolap kalmış, kapıdan da gerilmiş abi. Bütün saç kılları yerinde değil. Ben tekrar panik. Ha, odama girmişler. Gene dıgıdık dıgıdık Yılmaz Duru'ya. Yılmaz abi odama girmişler. Oğlum dedi tamam sus.
Kim olduğunu biliyoruz. Açık etme, kim olduğunu biliyoruz hiç olmazsa dedi. Evet, kızıl kafa var ya, o size anlattı. Şimdi abi bizim suyumuz, yani benim suyum fokur fokur kaynıyor. Benim ondan sonra ne Alla Sigolova kaldı, ne işte Rus kızlar kaldı. Zaten Irina Miroshnichenko ortada yok. Ha, kötü bir şey olduğunu sanmıyorum ama yok edildi. Yani benim görüş zaviyemden ayrıldı. Zaten bizim de iki üç günümüz kalmış. Rüçhan abi falan çıkıyorduk. Alışveriş yapıyorduk. İşte anacıma kristal, porselen, çay takımı, işte sürahi, işte su takımı, ıvır zıvır. Kendime de size anlattım bir bölüm önce. İşte şey alıyordum, vodka, havyarın babası falan. İşte e, birkaç kişiye de işte birkaç küçük hediye filan. Bunlarla çekimlerim bitmiş zaten. Bir an önce Türkiye'ye dönmeyi planlıyorum. Hiç dönüp etrafa bakmıyorum. Hiç kanguruluk falan da yapmıyorum. Çünkü kanguruluk yapacak durumum yok. Her an bir kazığın üstüne düşebilirim zıplarken. Sonuçta iki üç gün sonra korkulu geçen, gerilimli geçen, uykusuz geçen iki üç gün sonra biz Aeroflot'un bilmem kaçıncı seferine bindik ve Moskova'daki seferimiz tamamlanmış oldu. Bitti. Memnun musunuz? Moskova'dan şimdi İstanbul'a dönüyoruz ve birkaç hafta sonra bütün Rus ekibi Türkiye'ye, İstanbul'a gelecek. Topkapı Sarayı'nda, canlı Topkapı Sarayı'ndaki çekimlerimiz başlayacak. Yani çekimler devam edecek. Topkapı sekansları, İstanbul sekansları başlayacak. Yani deplasmanda değilim artık. Ülkemde popom emniyette olacak. Buraya getireyim bu nefret ettiğiniz Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Moskova sekansından çıktık abi. İndik abi. Ben toprağı öptüm Yeşilköy Havalimanı'nda. O zaman adı Yeşilköy Havalimanı'ydı. Hava alanıydı. İndim abi, toprağı öptüm Aeroflot'tan. Evime gittim, anama babama kavuştum. Kız kardeşime kavuştum ve sağ salimdim. Hediyelerimi verdim, havyarlarımı. O zaman da işte flörtüm olan hanıma da birkaç kilo havyarla, birkaç şişe vodkayla e, gittim ve evinde bir parti verdik. E, partiye gelenler hepsi şaşırdılar. Sadece havyar, Rus vodkası, Rus şampanyası ve kızarmış ekmek, tereyağı vardı. O kadar.
Hadi bakalım. Toparladık, Türkiye'ye geldik abi. Popomuz yerinde, e, kellemiz <laughs> yerinde, beden bütünlüğünü koruyoruz. Ama akıl sağlığında ufak tefek zıplamalar olmuş. E, yirmi bir ve yirmi bir buçuk, yirmi iki en fazla yaşındayım. Korkular, heyecanlar, güzellikler, her şeyi yaşamışım. Ee, Türk, Rus ortak yapımında Ferhat'ı oynuyorum. Fakat bir <laughs> dostumuz yazmış, abi kırk altıncı dakikada çıkıyorsun filmde diyor, tamam mı? Yani işte siz kendiniz takdir edin. Ferhat ile Şirin'in Ferhat'ı filmde kırk altıncı dakika çıkarsa o film kaç dakika olmalı abi? iki yüz kırk altı dakika mı? Değil. Tabii işte yani. Ferhat'ı koparın abi. Mehmeneye kaydırın. Olay bambaşka mecraya. İşte Türkiye'ye geldik, İstanbul'a geldik. Şimdi o mecradaki hikayelerimizi inşallah beğenirsiniz. İnşallah. Hadi sağlıcakla kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk fırsatta kendime bir tripod alacağım ve bir de mikrofon inşallah ve e, modernize edeceğim çekimlerimi. Hadi Allah'a emanet olun. Dinlediğiniz, sabrettiğiniz, katlandığınız için de çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere diyelim. İstanbul çekimlerinde. Hoşça kalın.